Soru çözümlerine baktığım zaman birçok öğrencimizde fiziksel iş konusunda belirgin eksiklerin olduğu görülüyor. O yüzden bu küçük özeti hazırlıyorum. Dikkatli izleyin. Dizi izler gibi değil. Burada anlatılanları aklınızda tutmanız gerekiyor. Bu bilinçle izleyin. Peki konunun adı fiziksel iş ya da fen anlamında iş. Neden sadece iş değil? Çünkü her yapılan şey, her yapılan eylem iş olmuyor. Fiziksel işin bazı şartları var. Mesela bunlardan bir tanesi fiziksel iş bağlıdır diyeceğim kuvvete. Bunlardan bir tanesi kuvvet. Eğer fiziksel anlamda iş yapmak istiyorsanız kesinlikle ortada bir kuvvet olması gerekiyor. Bir de iki şeye bağlıdır fiziksel iş. Bağlıdır. Yer değiştirme. Bu da çoğunlukla karşımıza alınan yol olarak çıkıyor. Yer değiştirme. Fiziksel işi belirleyen bu şekilde iki büyüklük var. Bir tanesi uyguladığın kuvvet, bir tanesi de iş yapacağın cismin yerini ne kadar değiştiriyorsun. Ancak bu ikisinin olması yine yetmiyor. Bu ikisinin aynı doğrultuda olması gerekiyor. Aynı doğrultuda olmalı. Doğrultu konusuna gelirsek 6. sınıfta kuvvet konusunda doğu batı doğrultusu, kuzey güney doğrultusu diye öğrendiniz. Ancak şöyle de ifade edebiliriz biz doğrultuyu. Bir yatay doğrultu vardır. Böyle yatay doğrultu sağa sola şeklinde. Bir de dikey doğrultu vardır. O da yukarı aşağı şeklinde. Böyle dikey doğrultu. Yatay ve dikey doğrultu şeklinde gideceğiz. Ve bu ikisinin arasındaki açı 90 derecedir. Yatay ve dikey doğrultular birbirine diktir. Peki genellikle böyle bir zemin üzerinde basit bir cisim üzerinde yapılan iş soruları karşımıza çok çıkıyor. Şöyle, burası yatay doğrultuda bir zemin. Buraya bir cisim koyacağım. Bu cismimiz. Neler lazımdı bize iş yapmak için? Kuvvet lazımdı. Cisme kuvvet uyguluyorum. Mesela uyduruyorum ne olsun? 20 Newton olsun. Bir de yer değiştirme lazımdı. Cismin yerini ben bu kuvvetle ne kadar değiştiriyorum? Bu da diyelim ki 5 metre olsun. Yer değiştirmemiz. Aynı zamanda bu yer değiştirme alınan yol olarak da karşımıza çıkıyor. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Sorularda bazen size aldatmak için cismin kütlesi de verilebiliyor. Diyorum ki 2 kilogram. Şimdi hatırlıyorsanız bu yapılan iş nelere bağlıdır? Kinetik enerji, potansiyel enerji nelere bağlıdır diye bunları size ısrarla ezberletmiştim.
Bunu yapmamızın sebebi şu. Fiziksel iş kuvvete ve yer değiştirmeye bağlıdır. Tamam. Peki kütle? Kütle verilmiş burada. Kütle yok burada. Yani fiziksel iş belli ki kütleye bağlı değil. O yüzden burada bu cisim üzerinde yapılan işi belirlerken biz sadece kuvvete ve yer değiştirmeye bakıyoruz. Kütleyle işimiz olmayacak. Ama bu tabi yatay doğrultuda, dikey doğrultuda neler olduğuna geleceğiz. Yatay doğrultuda yapılan işi biz şöyle hesaplayabiliyorduk. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme. 20 Newton'luk bir kuvvet var ve biz bu kuvvetle cismin yerini 5 metre değiştiriyoruz. O zaman da yapılan işi 100 Newton çarpı metre olarak buluyoruz. Newton çarpı metre işin birimidir. Aynı zamanda bu 100 Joule eşittir. Yani Joule ve Newton çarpı metre aslında aynı şeyler. İş birimleri bunlardır. Birimleri bilmekte fayda var. Joule aynı zamanda enerji birimidir de. İş ve enerji birimi. İş ve enerji aynı birimle ifade edilir. Çünkü iş yaparken enerji harcarsınız. Yani siz bu cismi 20 Newton'luk kuvvetle 5 metre çekersen bunu yapmak için bir enerji harcıyorsun. O yüzden iş yaparken enerji harcanır. Yani bunu illa senin çekmene gerek yok. Bunu bir makinayla, bir arabayla bile çeksen o makina elektrikle çalışacaktır, enerji harcayacaktır. Araba yakıt harcayacaktır, enerji harcayacaktır şeklinde düşünebilirsiniz. Peki bir de deneysel sorularımız var. Şöyle. Şöyle 3 tane yol çiziyorum. Üçüne de aynı cismi bırakıyorum. Cisimlerimiz özdeş, mavi cisimler. Peki en üstteki cisme 10 Newton'luk kuvvet uyguluyorum. Alttakine 20 Newton. En alttakine de 20 Newton. Şimdi 3 cisim seçtim ve ne yaptığıma dikkat edin. İkisine aynı kuvveti, birine farklı kuvveti uyguladım. İkisinin bilerek aynı seçtim. Birini de farklı yaptım. Peki bir de iş için yer değiştirme gerekiyor bize. Kütlelerini yazmıyorum. Eğer deney yapıyorsan kütlelerini aynı alacaksın. Zaten kütle yatay doğrultuda yapılan işi etkilemiyordu. Üstteki cisim ve alttaki cisim 10'ar metre bu kuvvetlerle çekilmiş olsun.
Şöyle 10'ar metre. İkisini aynı miktar çektiğim dikkatinizi çeksin. O zaman üçüncüyü farklı miktar çekeceğim. Bunu da 20 metre çekelim. Hep iki katlık oranlar seçiyorum ama böyle olmak zorunda değil. Yani 10 Newton 11, 11 şeklinde de seçebilirim. Veya 10 metre, 10 metre, 15 metre gibi de yapabilirim. Buradaki mesele aynı ya da farklı olmaları. Peki ilk iki düzeneğimizi incelediğimizde, ilk ikisini incelediğimizde ikisi de 10'ar metre çekiliyor. Tamam. O zaman burada yer değiştirme yapılan işi etkilemeyecek. Peki yapılan işi burada ne etkileyecek? Uyguladığım kuvvet. Bir de ben bunlara şöyle numaralar vereyim. 1 numaralı cisim, 2 numaralı cisim ve 3 numaralı cisim. 2 numara ve 1 numarayı kıyaslıyorum. 3'e hiç bakmayın. 3'ü görmeyin. 1 ve 2'yi kıyaslıyoruz. 2 numaralı cisimde daha fazla iş yapılıyor ve bunun sebebi kuvvet. O zaman biz kuvvetle iş arasında bir ilişki kuracaksak, kuvvetle iş arasında bir ilişki kurup kuvvetin işe etkisini deneyeceksek bu şekilde düzenekler seçmeliyiz. Aldırdığımız yollar yani yer değiştirmeler eşit olacak, kuvvetler farklı olacak ki yapılan iş kuvvete bağlıdır diyebilelim. 2 ve 3'e baktığımız zaman eşit kuvvetlerle çekiliyorlar. İkisi de 20 Newton. Ancak biri 10 metre, biri 20 metre çekilmiş. 3 numaralı cisimde daha fazla iş yapılmıştır. Çünkü kuvvetler eşit olmasına rağmen 3 numaralı cisim daha fazla çekilmiş. O zaman biz de burada yer değiştirme iş ilişkisini test ediyoruz. Deneysel sorularda buna dikkat ediyorsunuz. Sadece etkisini görmek istediğimiz büyüklüğü değiştiriyoruz. Diğer geri kalan her şeyi aynı alıyoruz. <clears throat> Bu tip sorular çok önemlidir. Bunun üzerinde de çok durmuştuk hatırlıyorsanız. Peki bir de hazır yapmışken burada yapılan işleri bulalım. Bir numaralı cisimde yapılan iş 10 çarpı 10'dan, yani kuvvet 10 Newton, alınan yol 10 metre. Toplamda 100 Newton çarpı metrelik yani 100 jüllük bir iş yapılmış. 2 numaralı cisim üzerinde yapılan iş 20 Newton kuvvet uygulanmış. Bu kuvvetle 10 metre yol aldırılmış ve toplamda 200 jüllük iş yapılmış. Üçüncü cisimde 20 Newton kuvvetle 20 metre yol aldırılmış ve yapılan iş 400 jül şeklinde hesaplanabilir. Peki başka bir mesele. Dedik ki aynı doğrultuda olmalılar. Aynı doğrultuda olmadıkları zaman iş yapmıyorlar. Mesela Yine yatay bir düzlemimiz var. Cismimiz bu. Bu da cismimizin hareket doğrultusu. Diyelim ki bizim cismimiz 10 metre bölü saniye süratle hareket ediyor. Gidiyor yani sağa doğru ilerliyor bu cisim. Mesela bakın hareketin tam tersi yönünde bir kuvvet çizdim. 5 Newton'luk bir kuvvet. Şimdi biz ne dedik? Aynı yönde demedik. Aynı doğrultuda dedik. Bunların doğrultuları aynı mı? Evet, ikisi de yatay doğrultuda. Ve diyelim ki bu kuvvet cismimizi 20 metre sonra durdurdu. Yavaşlatacak ya cismi. Cismin gittiği yönün tersine çekiyorum ben cismi. O zaman bu yavaşlayıp duracaktır. Yine iş yapmış oluyoruz ve yapılan iş 20 metre çarpı 5 Newton'dan kuvvet çarpı alınan yol. Buradan 100 jüllük bir iş yapılmış. Yani buradaki 5 Newton'luk kuvvet iş yapıyor. Peki ne zaman bu kuvvetler iş yapmıyor? Şu kuvvet iş yapmaz mesela. Bu kuvvet iş yapmayacak. Bu zaten cismin ağırlığıdır. Neden iş yapmıyor? Çünkü hareket doğrultusuna dik. Bu kuvvetin cismin hareketine hiçbir etkisi yok. Aynı zamanda şöyle bir kuvvette çiziyorum. Bu da iş yapmaz ancak bir şartı var. İş yapmaz. Ne zaman iş yapmaz? Cismin ağırlığından küçük olduğunda. Cismin ağırlığından büyükse iş yapar. Çünkü cismi havaya kaldırır. Cismin ağırlığından küçükse iş yapmaz. Büyükse yer çekimine karşı iş yapar. Dikey doğrultudaki işe biraz sonra geleceğim. Büyükse iş yapar. Peki bu ikisi haricinde, yani hareket doğrultusuna dik olan kuvvetler haricinde her kuvvet iş yapar. Dikkat edin. Küçücük bir şekilde yataya bir doğrultu veriyorum. Bu kuvvet iş yapar. Bu kuvvet yapar. Bu kuvvet yapar. Bu kuvvet yapar. Zaten hareketle aynı yöndeyse zaten yapar. Bu yapar. Hareketle aynı doğrultuda küçük bir bölümü bile olsa iş yapar. Bakın bu kuvvetlerin, çizdiğim kırmızı kuvvetlerin hepsi iş yapar.
Tam olarak böyle aynı doğrultuda paralel olmasına gerek yok. Yatay doğrultuya ufacıcık bir katkısı dahi olsa bu kuvvetler iş yapar. Yatay doğrultudaki iş böyle. Nelere dikkat edeceğiz? Kuvvet lazım, yer değiştirme lazım ve kuvvetle yer değiştirmenin yani hareketin aynı doğrultuda olması ya da aynı doğrultuda doğrultuyu paylaşmaları gerekiyor. Neler verebiliriz buna örnek olarak? Mesela alışveriş arabası iten bir adamı veya bir insanı örnek verebiliriz. Çok çıktığı için alışveriş arabası diyorum. Şu alışveriş arabası itiyor. Kuvvet var. Alışveriş arabası kuvvetle aynı doğrultuda yer değiştiriyor. Yer değiştirme var. O zaman iş yapar. Peki topa vuran bir futbolcu. Şu top. Topa kuvvet uyguluyor. Kuvvet var. Top uygulanan kuvvetle yer değiştiriyor. Yer değiştirme var ve aynı doğrultudalar. O zaman iş yapar. Ve ne zamana kadar iş yapar? Top ayağından çıktığı ana kadar iş yapar. Top ayağından çıktığı anda iş biter. Oraya kadar iş yapmıştır. Peki başka ne örnek verebiliriz? Mesela duvara çivi çakan bir adamı örnek verebiliriz. Şu duvar. Elinde çekiç var. Hatta bu çekici sallarken bile iş yapar. Sadece çiviyi duvara saplarken değil. Çekici sallarken bile iş yapar. Çünkü hareket var, kuvvet var ve bunlar aynı doğrultuda. Örnekler arttırılabilir. Örnekleri ders notlarından kontrol edebilirsiniz. İşte yerleri süpüren adam var, scooter süren var, bisiklet süren var. Yatay doğrultuda yapılan işlere bunlar örnek olarak verilebilir. Unutmayın, yatay doğrultuda neye bakmamız gerektiğini bizim bilmemiz gerekiyor soruları çözebilmek için. Nelere bakıyoruz biz yatay doğrultuda? Kuvvet, yer değiştirme ve bunların aynı doğrultuda olması. Bazen gönderdiğim testte de var. Çok da çıkar sorularda. Cisme kütle veriyor. Kütlenin önemi yok. Yatay doğrultudaki işte kütleye takılmıyoruz. Peki bir de dikey doğrultuda yapılan iş var. Dikey doğrultu. Yani bir cismi aşağıdan yukarı taşımak ya da yukarıdan aşağıya indirmek.
Peki yine mavi cisim kullanalım. Burada bir cismimiz var. Bir cisim de burada olsun. Cisimlerimize isimler verelim. 1 numaralı cisim ve 2 numaralı cisim diye. 1 numaralı cismi kuvvet uygulayarak yukarı doğru kaldırıyorum ve cismi bu platformun üzerine yerleştiriyorum. Platformun yüksekliği de uyduruyorum 10 metre olsun. 10 metre. Peki 2 numaralı cismi de aşağı indireceğiz. İtiyorum 2 numaralı cismi. Şuraya getiriyorum. Zaten kendiliğinden düşecektir bu. Peki bunu düşüren şey ne? Ağırlık. Peki ağırlığı oluşturan şey ne? Yer çekimi. Yer çekimi ve tabii ki cismin kütlesi. Ağırlık yer çekimine ve cismin kütlesine bağlıydı. Bu cisim de 10 metre aşağıya doğru düşecek. Peki 1 numaralı cisme tekrar dönüyorum. Onun ağırlığı varsa, 2'nin ağırlığı varsa 1'in ağırlığı da var. 1'in ağırlığı senin 1 numaralı cismi yukarı taşımana engel olmaya çalışacaktır. Ağırlık. Kütleye de bağlıydı ağırlık, unutmayın. Şimdi ve yer çekimine de bağlıydı tabii. Şimdi ağırlık, yani cismi etki eden yer çekimi kuvveti 1 numaralı cismi yukarı taşımama engel olmaya çalışacak. Aşağı yönlü bir kuvvet uygulayacak. O zaman ben 1 numaralı cismi yukarıya kaldırabilirsem yer çekimine karşı iş yapmış olurum. Yer çekimine karşı iş yapmış oluruz. Peki benim bu cismi yukarıya kaldırabilmem için mesela diyelim ki bu cismin ağırlığı 100 Newton. Senin 100 Newton'luk bir cismi yukarıya doğru taşıyabilmen için minimum cismin ağırlığı kadar bir kuvvet uygulaman gerekiyor. Senin kuvvetin minimum 100 Newton olması gerekiyor. O yüzden dikey doğrultuda yapılan işte cismin ağırlığı önemlidir. Cismin ağırlığı kütleye bağlı olduğu için kütle de önemlidir. Hatırlayın, yatay doğrultuda önemli değildi. Yatayda çekiyorsun. Ancak dikey doğrultuda, yani bir cismi yukarı taşıyorsan o zaman cismin kütlesi önemli olacaktır. Hatta burada cismin ağırlığını kuvvet olarak bile kullanabiliriz. Mesela biz bir numaralı cismi, 100 Newton ağırlığı olan cismi 10 metre yukarı çıkartırsak yapacağımız iş 100 Newton çarpı 10 metreden 1000 jüllük bir iş olur. Bakın ağırlığını kullandım işi bulurken. Peki 2 numaralı cismimizde 100 Newton olsun. Ağırlığı 100 Newton. Ve 10 metre aşağıya düşüyor. Bunu aşağıya çeken şey de yer çekimi kuvveti. Ağırlığın tanımı şuydu zaten. Cisme etki eden yer çekimi kuvveti. O zaman burada yer çekimi kuvveti iş yapar. Çünkü ortada başka kuvvet yok. Yer çekimi bunu aşağıya doğru çekiyor. Peki ne kadar iş yapıyor? Cismin ağırlığı zaten burada kuvvet. 100 Newton. 10 metre aşağıya çekiyor. 10 metre ve burada yapılan işi de 1000 joule olarak buluyoruz. Yani 100 Newton'luk bir cismi 10 metre yukarı taşıdığında ya da 100 Newton'luk bir cisim 10 metre aşağıya düştüğünde yapılan işler birbirine eşit. Çünkü dikey doğrultuda yapılan iş cismin ağırlığına ve ne kadar yer değiştirdiğine bağlıdır. Şimdi dikey doğrultudaki yer değiştirmeyi şöyle düşünüyoruz. Diyelim ki yine şöyle bir platformumuz var. Belli bir yükseklikte, çok da önemli değil ve bir cismi bu platformun üstüne çıkarmak demek, şöyle bu mesafeye çıkarmak demek dikey doğrultuda yapılan bir yer değiştirme demek. Dikey doğrultu. Peki bunu nasıl yapacağız? Peki cisim buradadır. Cisim buradadır. Tam platformun önünde. Sen bunu bir kuvvet uygularsın ve platformun üstüne kadar çıkartırsın. Tamam. Bir iş yaptın. Peki başka bir yöntem. Bir rampa kullanarak bunu yaptın. Cismi yerden rampanın üstüne koydun. Tam yerden aynı mesafeden şöyle cismin. Rampa üzerinde bunu sürükleyerek. Sürüklemen de çok önemli değil. Eline alıp da çıkabilirsin. Kucağında da götürebilirsin. Getirdin, platformun üstüne çıkarttın. Neticede dikey olarak dikeyde aynı mesafeyi mi gittiler? Bakın aynı mesafeyi gittiler demiyorum. Dikeyde aynı mesafeyi gittiler. Çünkü yapılan iş bu cismi bu yerden bu platformun üzerine çıkarmak. Yani diyelim ki platform, hadi bir şey verelim platforma. Yine 10 metre olsun. Neticede sen bu cismi yerden 10 metre yukarı taşıdın. Ya da biraz daha eğik bir rampa yapalım şöyle. Hatta şöyle de olabilir. Hiç önemli değil. Böyle eğimli de olabilir. Yine cismi Buradan aldın. Rampa üzerinde sürükleyerek götürdün. Dediğim gibi bakın sürüklemeniz de önemli değil. Yani kucağınızda, sırtınızda, kafanızın üstünde de götürebilirsiniz. Aldın cismi platformun üstüne çıkardın. Dikeyde yine 10 metre yer değiştirmiş oldu. Ya da merdiven kullanılsın. Şöyle. Merdiven kullanılsın. Ve aynı cismi şöyle elimize alalım. Merdivenden çıkartalım. Tabi burada uygulayacağımız kuvvet yukarı yönlü oluyor. Cismin hareket yönü de şöyle çapraz oluyor. Dik olmadıklarına göre zaten iş yapıyorsun. Bu iş yapar. Peki cismi merdivenden çıkardı, yine platformun üzerine koydu. Burada gördüğünüz 1, 2, 3, 4, hatta daha fazla bir şeyler de ekleyebiliriz. İşte şurayı biraz uzatalım. Şurada bir mancınık var. Mancınık. Şöyle cismi mancınığın üstüne koymuşlar. Şurada da bir ip bağlı şöyle. Sonra bu ipi kesiyorlar. Mancınık cismi fırlatıyor. Mancınık da iş yapıyor bu arada. Ortada bir kuvvet var. Tabii bu kuvvet mancınık yükseldikçe şöyle yönü değişecektir. Sonra bu cisim platforma doğru fırlatılıyor. Cisim geliyor buraya iniyor. Platformun üstüne. İlk durumuna göre bu arada cismin yerde olduğunu farz ediyoruz. Yani bu kadar yukarıda olduğunu değil. Geldi platformun üstünde tık diye durdu. Bu da 5. durumumuz olsun. Yani bu 5. durumu gösterirken bizim mancınıkla işimiz yok. Böyle çok anormal durumlar da olabilir, fark etmiyor. Önemli olan tek bir şey var. Bu cisim yerdeydi ve en son 10 metre yukarıda. O zaman 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı durumlarda, yani tüm durumlarda yer çekimine karşı iş yapılır ve yapılan işler eşittir. Yapılan işler eşittir. O zaman dediğim gibi bunun nasıl yapıldığının bir önemi yok. Biz dikey doğrultuda yapılan işi belirlerken veya cisimler arasında yapılan işi kıyaslarken cismin ağırlığına bakıyoruz. Buradaki kuvvetimiz ağırlık olacak. Bağlıdır ağırlığa. Ve tabii ki dikey doğrultudaki yer değiştirmeye bağlıdır.
Yatay doğrultudayken ne kuvvet uyguluyorsak ona bakıyorduk. Yer değiştirmeye bağlıdır. Peki dikey doğrultu için de buna bakıyoruz. Ancak ben yine de burada küçük bir bilgi de vermek istiyorum. Küçük bir bilgi. Şöyle bir pencere açalım o bilgiyi. Neyse şöyle yapayım. Şimdi ağırlık üzerinden gideceğiz. Yani bize sorulacak olan genellikle budur. Ama ola ki biraz daha detay bir şey soruldu bize. Şöyle. İşte bir cismimiz var. 1 kilogram. Bir cismimiz daha var. 2 kilogram. 1 kilogramlık cismin ağırlığı yaklaşık 10 Newton'dur. Kütle ağırlık ilişkisi konusundan biliyorsunuz. 2 kilogramlık cismin ağırlığı da yaklaşık 20 Newton'dur. Şimdi ben bunların ikisini de aynı kuvvet uygulayarak yukarı kaldıracağım. Ama bu uyguladığım kuvvetin bunların ağırlığından büyük olması gerekiyor ki bunları yukarı kaldırabileyim. Mesela seçtim 30 Newton ya da vazgeçtim 50 Newton. İkisini de 50 Newton'luk kuvvetlerle havaya kaldırıyorum ve ikisini de eşit mesafeye kadar, yerden 10 metre yukarı kadar havaya kaldırdığımı hayal ediyorum. Şimdi bakın, bunlar üzerinde yapılan işler eşittir diyebiliriz. Çünkü ağırlıklarından büyük bir kuvvet uyguladım. İkisini de yukarı doğru kaldırdım. Sana böyle ısrarla uygulanan kuvvetler verilmiyorsa cismin ağırlığını kullanacaksın. Ama sana özellikle bunlar cismin ağırlığından büyük kuvvetlerle yukarı kaldırıldı ve tam buraya getirildiğinde bırakıldı diyorsa o zaman doğrudan size verilen kuvveti kullanabilirsiniz. Ama işte sana kuvvet falan vermedi. Bu 50 Newton'u vermedi. 10 Newton'luk cisim 10 metre yukarı çıkarıldı. 20 Newton'luk cisim 10 metre yukarı çıkarıldı. O zaman 20 Newton'luk cisimde daha fazla iş yapılır. Ancak cismin ağırlığından büyük kuvvetlerle çekilirse bunlar yukarı doğru, zaten bırakıldıktan sonra da bir süre hareket edecektir bunlar. Bir süre hareket edecektir. Bırakıldıktan sonra, çünkü ağırlığından büyük bir kuvvetle bunları yukarı ittiğini hayal et. Basketbol topunu fırlatmak gibi. O zaman burada uygulanan kuvvetler eşit olduğu için ve eşit mesafe yükseltilip bırakıldığı için işler eşittir diyebilirsiniz. Ama özellikle böyle bir şey söylemiyorsa dikey doğrultuda yapılan iş cismin ağırlığına bağlıdır diye düşünebilirsiniz. Peki bu videoyu güzelce dinliyorsunuz. Her detayına dikkat ediyorsunuz. Zaten görsel olarak da atarım. Oradan da bakarsınız.